Başladı. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi salıncakta?
Oo, beş yaşında çocuk gibi.
O, ne işte böyle hayat bu ya. Bakın dalganıza.
Dön böyle dolan bir denizi de göster.
Denizde göstereceğim.
Hep aynı yerde durmasana be elbise.
Bunun formülü bu. Böyle çok geleceğiz olmaz. Önce biraz çekeyim sizi.
Biri geliyor, biri geliyor.
Aman
Çekil.
Önümüzden tekme yiyeceğin haberi yok.
Bak Hikmet arkadaşım da burada. Ferel ablamız da burada. Sayın Elvide Hanım da burada. El sallıyor bir de.
Sayın. Ben salıncağı kız deminden beri hiç görüş etmedim.
Sayı, sayın saymaz olmuş.
Saygıdeğer ablamız da burada. Denizde karşımızda Gömeç burası. Parkta geldik öyle işte bir şeyler yedik, çay içtik. Şimdi sallanma keyfi yapıyor bayanlar.
Sırayla baba.
Sırayla.
Hadi gel.
Baba sıra bende.
Ba baba sıra bende dedi Elvide.
Bana ne diyor bana sıra bende.
Ay sıra bende.
Hadi, hadi kızım sen de sallan.
Ben de bak sıra bekliyor.
He, bak sıra bekliyor. Bana ne diyor ya? İyice çocuk oldu bunlar ya.
Hadi.
Aferin sallanın bakayım hadi.
Allah Allah. Allah.
Nerede eski halimiz?
Kız
Bunlar saygısız.
Kız Tülay iyi ki deminden beri bakıyoruz. Ben, ben salıncak göreceğim dedim.
Vallahi tam sığıyormuş bunlar salıncağa. Daha çocuk.
Tamam.
Ama neden?
Biraz daha kilo alabiliriz o zaman.
Daha çocuk bunlar ya.
Aferin Elvide.
Aferin Elvide'ye bak la uçuyor ha. Helal olsun vallahi. Alkış alkış Elvide'ye.
Alayım mı Katya?
Hadi. Yok yok şimdi sallayacağım.
Ha, sağ ol.
Ayağını ileri geri.
Bak bak Ferel abla da fotoğraflarını çekiyor.
Ha.
Evet.
Ha.
Bir, gel gel gel.
Hı hı.
Şöyle bir alttan tutayım.
Bana.